Pîrim Muhammed Sami'dir mirat-ı Rahman bendedir. Dergâh-ı vuslat kâmidir ol nur-u sultan bendedir. Hem mantığı bayr olmuşam, aynı iken gayr olmuşam, sırrı iken seyr olmuşam, gizli nümayan bendedir. Hem nuru hem nar olmuşam, hem gülü hem har olmuşam, yağmur olup kar olmuşam, hem ab-ı baran bendedir. Ah bu alemin mesti ben mesti, bu alemin mesti benim, dervişlerin postu benim, bir altı yok desti benim. Çok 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 kendi hem ya olmuşayım, çok kendi hem yar olmuşam, hem yar olmuşam. Hem asiyap hem daneyim, hem uslu ne, hem asiyap, hem asiyap hem daneyim, ne uslu ne divaneyim, hem deyim hem daneyim diyor. Asiyap dane. Hem asiyap hem daneyim, ne uslu ne divaneyim, hem hem gevheri dürdaneyim, leli ve mercan bendedir. Gahi tuvan, gah tuvan, gah, gahi geda, gahi, gahi sema semum, gah, gahi gida, gah karada, gahi suda, berri ve iman bendedir. Gah canlara can, can ben, ben, gah canlarla, gah canlara canan benim, gah afatı devran benim, gah aşıkı yazdan benim, Yusuf-i Kenan bendedir. Gahi gulam, gahi hoca, gahi yiğit, gahi koca, gahi, gah gül, gah gün, gah gündüzem, gahi gece, gece, hem mahir taban bendedir. Gah ehli sünnet oluram, gah ehli vahdet oluram, gah ehli himmet oluram, her türlü elvan bendedir.
Şems-i Huda zerresiyem, bu alemin kübrasıyem, behr-i hayat, behr-i hayat katrasıyem, hem abu hem abı hayat olmuş bendedir. Gah yanarım, gah tüterem, gah güle karşı öterem, gah afata, gah ateşe can atarım, hem hem şemsi pervan bendedir. Gah gah gahi dilin, gah dil hazinem, gahi şab, gahi gah uyanam, gah uyanam, gah hırab, gah oluram kaygı ben, alemi devran bendedir. Salihim bu, salih, salih bu himmet camıdır. Himmet. Salih bu himmet camidir, maksudu vuslat kamidir. Hmm. Medet pir, madem ki pirim samidir, her türlü kurban bendedir, her türlü hem keşf, keşfi kurban bendedir.